Aşkım, iyi misin?
Aşkım, bugün biraz yorulmuşum ya.
Gerçekten tam babama yakışacak bir hareket. Yani sen hiç kimseye sormadan etmeden nasıl böyle bir karar verebiliyorsun ya?
Ama şöyle düşün. Baban kalmaya karar verdi. Yani kendini affettirmek için bir fırsat yarattı kendine.
Bilmem, öyle galiba.
Sen ne düşünüyorsun peki? Fırsat verecek misin babana?
Vermesem ne olacak? Yine kafasına göre davranacak babam.
Sen şimdi babanın ne yapacağını boş ver. Sen ne düşünüyorsun? Mutlu musun, mutsuz mu kaldığı için?
Bilmiyorum. Yani o kadar uzun süre babasız kaldık ki. Bizim için bir hayal gibi. Şimdi kanlı canlı babamız karşımızda. İnan ne hissedeceğimi bilmiyorum. Ya kız çocukları babasına aşık olurmuş. Ben de öyle bir çocuktum. Hep hayaller kurardım. Evleneceğim adam babam gibi olsun. Onun gibi davransın diye. Ama iyi ki sen çıktın karşıma. İyi ki seninle evlendim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Her şeyden çok.
Onur.
Efendim?
Babam tekrar gider mi? Gider tabii. Niye gitmesin? Daha önce gittiği gibi tekrar gider.
Sen bundan sonra ne olacağını düşünme. Bugüne odaklan.
Tamam. Sen bana sakinleştirici ilaç gibi geliyorsun Onur. Onur, sen bana bugün bir şey söyleyecektin.
Neydi ya? Yani hatırlayamadım ki.
Annem hep şey derdi, eğer önemli değilse o yüzden unutursun diye. Ama sen bana önemli olduğunu söylemiştin.
Ya bilmiyorum ki ne söyleyecektim aşkım. Her şeyi anlatıyorum sana. Vallahi neyle ilgiliydi ya? Bir sürü şey var aklımda. Acaba... Yok. Annen aradı ya. Alelacele çıktık evden. Unuttum. Aklıma gelince söylerim.
Tamam söylersin. Hadi uyuyalım artık.
Yatalım.
Aşkım, babasız büyümek nasıldı? Yani kız çocuğu olarak.
Bilmem. Annem eksikliğini hissettirmemeye çalışırdı. Denerdi en azından.
Yeterli oluyor muydu peki?
Yani çocukken.
Peki sen ne zaman eksikliğini hissetmeye başladın?
Aşkım ne oldu? Niye soruyorsun bunları?
Hiç. Ya dün konuştuk ya, yani aklıma takıldı biraz. Ben senin babanı bu kadar sevdiğini bilmiyordum.
Seviyordum tabii. Sevmez olur muyum? Yani her çocuk babasını sever. Hele ki kız çocukları.
Ama baban gittiğinde küçüktün yani değil mi? Bayağı daha ilkokula bile gitmiyordun.
Altı yaşındaydım. Ne fark eder ki?
Bilmem fark etmez mi? Aklıma takıldı soruyorum ya. Hani ne bileyim kız çocuğu, ya kız olması şart değil yani altı yaşındaki bir çocuk her şeyi hatırlar mı sen? Ne kadar hatırlıyordun ki?
Onu yıllarca özlemeye yetecek kadar hatırlıyordum. Babamın beni ne kadar sevdiğini, benim onu ne kadar sevdiğimi. Her şeyi hatırlıyorum. En çok babama gülerdim. En çok ona sevinirdim. En çok da ona kırılırdım herhalde. Ama annemin şimdi neden bu kadar güçlü olduğunu anlayabiliyorum. Babam ona göre biraz daha kırılgandı. Ama babama karşı öyle durmak zorundaydı. Yoksa babam gittikten sonra üç çocukla tek başına biterdi. Hepimiz biterdik. Ben hayatımdaki her şeyi anneme borçluyum. Babama borçlu olduğum tek şey de dayanma gücü. Babasızlığa, haksızlığa, yalnızlığa dayanma gücü. Hepsi o kadar. Düşünceli kocam benim. Ben iyiyim merak etme. Sen yanımdasın ya. Çok iyiyim.
Hadi bakalım.
Babacığım, oyuncak bir bebek vardı. Kocaman ama annem almayız dedi. Sen söylersen alır belki.
Duru'cum, kızım yakışıyor mu hiç?
Eğer annen de tamam derse ben seni alırım. Ne dersin?
Yaşasın, ben onun ablası olurum.
Daha izin vermedim küçük hanım.
Evet de anne, lütfen. Hem onun siz de annesi ve babası olursunuz.
Duru'cum, kızım bak şurada kardeşler oynuyor. Hadi git sen de onların yanına.
Hem babamla yalnız kalmak mı istiyorsun?
Duru. Çocuk işte. Yani seninle aynı evde yaşamanın hayalini kuruyor.
Ama evli olduğumu biliyor değil mi? Böyle bir şeyin asla mümkün olmayacağını.
Yavrum, doktor ne dedi? Bundan sonra öyle kendini yormak yok, istirahat ediyorsun. Dinleniyoruz yani.
Ay Kurtuluş yemin ediyorum gelene kadar takside kafamın beynimin etini yedin ama yeter artık ya. Ayrıca biz şimdi niye buraya geldik ya? Ha? Niye böyle paralarımızı harcıyoruz ya? Gidelim köfteci dükkanımızda mis gibi köftelerimizi yiyelim olsun bitsin.
O yemek yenecek. Dükkana gidince bir daha yersin yavrum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı da asortik bir yermiş ha.
Benim dünüme feda olsun be. Gel yavrum şöyle gel.
Nereye yapayım? Şuraya.
Şöyle geç geç. Hah canım şeyi menü alalım.
Oo.
Ne oldu yavrum?
Üf Kurtuluş. Allah'ım şunlara bak, tulumba şekerpare cevizli baklava. Ay, ay yok. Ay canım sütlaç çekti.
Yavrum canın ne çektiyse ya. Buradan böyle sıradan başla. Açık büfe gibi düşün yani.
Ay.
Sütlaç dedin değil mi yavrum?
Hmm.
Haydi. Hoppala.
Hoppala. Ne oldu Kurtuluş?
Ha yok yavrum ne olsun. Ee, şey yokmuş bak.
Ne yokmuş?
Ee, kokoreç. Kokoreç yok. Ha kokoreç yok.
Ko kokoreç?
Ha. Gel kalk gidelim biz ya.
Saçmalama Kurtuluş. Aa, bana şu sütlacı yemeden şuradan şuraya gitmem, hamileyim, aşeriyorum ben ya.
Öyle diyorsun ha?
Hı.
Ayvayı yedik diyorsun yani. Yaman diyorum hani madem buraya kadar geldik bir ayva tatlısı yemeden gitmeyelim diyorum yavrum.
Kurtuluş, inan beni çok şaşırtıyorsun ha. Bir kokoreç diyorsun, bir ayva diyorsun falan. Hayır, sen mi aşeriyorsun, ben mi aşeriyorum belli değil yani.
Ne yapıyorsun sen bacanak? Ne yapıyorsun?
Çok sağ ol. Yani bana zaman ayırdığın için.
Özge yanlış anlamanı istemem ama ben sana değil Duru'ya zaman ayırıyorum. Aile düzenimi, tüm hayatımı riske atarak hem de.
Haberi yok değil mi hala karının?
Henüz yok. Nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum.
Bilmeye hakkı var. Yani ama...
Ama ne?
Ama böyle bir şey benim başıma gelse... ben bilmek ister miydim pek emin değilim.
Ben böyle bir şeyi Lale'den hayatta saklayamam. En kısa zamanda söylemem lazım.
Aynı Onur'sun. Bana karşı da önceden hep dürüsttün.
Babacığım.
Baba mı?
Ben balerin olacağım biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, böyle bale kıyafetlerim olacak.
Şahaneymiş. O zaman otur bakalım anlat bana.
Kız sarılıp Onur'a babacığım dedi.
<laughs> Yok ya, yanlış anladım ben.
Lan bayağı sarılıp babacığım dedi. Onur.
Oh be.
Kayıt oldu. Böyle gidiyordum. Kayıt olmuş. Annem. Sonra annem...
Kurtuluş ne oldu?
Yok yavrum herhalde şekerim düştü.
Kalk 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 doktora gidelim kalk.
Yok yok öyle şekerim düşmedi. Ee, şeyin çayı karıştırırken demek ki kesme şekeri düşürdüm yavrum ben yere. Ona böyle uzandım ona bakıyordum. <laughs>
Bana bak sanki böyle bir onur monur falan bir şeyler diyordun sen.
Onur mu Onur mu?
Ha?
Ee, yok be yavrum. Ee, Onur diyorum benim bacanak yok mu Onur? Diyorum ne acayip adam ya. Yemin ediyorum on numara beş yıldız adam diyordum. Tam ondan bahsediyordum ama o kadar şey oldu. O kadar şeyin olmasına rağmen hiçbir şeye bir, bir şey yapmadı yani. Ha.
Babamın gelme durumunu söylüyorsun değil mi sen?
Ha, ha, ha. Onu diyorum yavrum, yemin ediyorum ağzımdan aldın.
Ay vallahi iyi ki Onur eniştem var ha. Allah olmasaydı Lale zor atlatırdı Kurtuluş.
Tabii tabii çok zor atlatırdı. Çok seviyorlar birbirlerini be.
Maşallah vallahi. Hiç böyle aralarında gizli, saklı, üç kağıt falan yok.
Ha yok yok hiç yok hiç yok. Vallahi.
Hiç birbirlerine yalan da söylemiyor.
Yok yok ya.
Sevgiden önce birbirlerine olan saygısı var.
Tabii tabii o da var. O, o, hepsi var maşallah. Şimdi hani böyle bir konuşunca birden aklıma şey geldi acaba diyorum hani öylesine geldi yani.
Ne geldi canım?
Ne bileyim ya acaba diyorum.
Hı.
Onur bacanağım diyorum hani e, başka bir kadınla diyorum böyle hani Lale bacanağımı görse diyorum. Görse bir şey der mi? Diyelim mi?
Demeyelim Kurtuluş. Hatta bence buna çüş diyelim.
Ha.
O zaman çocuğu hiç şey yapmaz.
Ne çocuğu? Sen neden bahsediyorsun ya?
Ne çocuğu yavrum?
Cici.
Ee, kız çocuğumuz olacak ya. Onu diyorum.
<laughs>
Hadi bacanak kalk artık ya, kalk.
Kurtuluş. Bak ben şundan da yiyeceğim ha.
Ha ye yavrum ye ondan da ye, ye.
Kurtuluş ne oluyor?
Ha? Ne oluyor yavrum?
Niye öyle masayı zangır zangır sallıyorsun ya?
Ha. Doğum yaklaşıyor yavrum, heyecandan herhalde.
Doğum mu yaklaştı? Ay daha bebeğimiz üç aylık bile değil Kurtuluş. Ne doğumu?
Sen nereden bileceksin ya? Anca baba olduğunda anlarsın.
Aa, tövbe tövbe tövbe. Kurtuluş ne yapıyorsun öyle el kol hareketi ya?
Yok be yavrum, herhalde böyle bileğime şey oldu da ondan.
Ay.
Özür dilerim teyze.
Ay tatlım hiç önemli değil. Al tadını.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ay, ay Allah analı babalı büyüsün. Ne tatlı kız çocuğu.
Yok be, hiçbir şeyle ne büyütüyor analı baba. O, o babayla büyütmesin. Ne orada o baba, o öbür tarafta baba, bir, bir yandan bacanak. Yok öyle babayla büyütme falan şey yapmasın. Yok ha.
Ne diyorsun? Kim ki baba? Babası kim ki? Kurtuluş bunun. Hani kimse yok ki Kurtuluş.
Hey yavrum, nereye bakıyorsun hemen öyle? Benim ne kadar kıskanç bir adam olduğumu sen hemen unutuyorsun Nilüfer. El alemin adamın babalarına bakma öyle, yok. Ters, bize ters bunlar biliyorsun.
Kurtuluş. Vallahi bak beni çok korkutuyorsun. Sende bir haller var ama hadi hayırlısı yani ha.
Hayırlısı benim. Açtı artık. Sütlaç yer misin bir tane daha söyleyeyim mi yavrum?
Yok başka bir şey yiyeceğim.
İyi.
Gel.
Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam bacanak, hoş geldin.
Pek hoş bulmadık.
Hayırdır, bir yaramazlık mı var evde?
Bir yaramazlık var da evde değil. Sende bir yaramazlık var.
Anlamadım. Bacanak gel iki dakika bir konuşalım derdim.
Ha, yok kardeş, hiç oturmayalım. İki çift lafım var, onları edeyim. Gideceğim sonra. Kulaklarını dört aç.
Kardeş,
Kardeş.
seni dinliyorum.
Bak birader, Lale benim canımdır, bacımdır yani. Anlıyorsun, kardeşimdir. Sana o yamuğu yaptırtmam.
Neyi yaptırmazsın Kurtuluş?
Bırak şimdi bilmemezlikten gelme ya. Gözlerimle gördüm, kulaklarımla duydum. Her adamın bir tane ailesi olur. O kız geldi sarıldı sana baba dedi. Ha, merak etme, daha Lale'ye söylemedim bu mevzuyu. Eğer Lale'ye söylersem yemin ediyorum çıldırır. Ama sen bu işi halledeceksin. Sen çözeceksin bu işi.
Çok şükür.
Çok mu şükür?
Çok şükür derdimi anlayan birine durumu anlatabileceğim.
Halimden anlıyorsun.
Bacanak, işler bildiğin gibi değil.
Ya bak hala bacanak diyorsun. Gözlerimle gördüm diyorum ya, kulaklarımla duydum. Kız sana sarıldı bir de baba dedi ya.
Ya tamam duydun. İnkar etmiyorum. Ama ben de yeni duydum.
Yeni mi duydun?
Yeni öğrendim yani bir çocuğumun daha olduğunu.
Nasıl ya?
Ya bacanak, sen böyle bir şey benden nasıl beklersin? Sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Lale'ye ben böyle bir şey nasıl yaparım? Üzerine nasıl gül koklarım? Emir'i üzecek bir şey yapar mıyım? Sen tanımadın mı beni hiç?
Ne bileyim. E peki bu ne bacanak?
Bu ne? Bu önceki bir mesele. Eski bir hikaye. Çok eski bir hikaye.
Ee?
E'si bu işte. İşin içinden çıkamıyorum şimdi.
Uh, böyle işin içinden çıkılır mı birader? Yani yemin ediyorum benim başıma gelse tırlatırım yani ha. Yani hani tırlatırım derken öyle şey babında demiyorum. Yani bir oturup konuşalım bakalım ya, bir çıkış yolu buluruz elbet. Hadi gel bir anlat bakayım ne mevzu tam olarak bir anlayalım. Vay arkadaş bu ne mevzuymuş ya.
Şimdi anlıyor musun beni?
Anlıyorum bacanak, anlıyorum. Ya kusura bakma sen de hani öyle biraz sert çıktım ama şey zannettim mevzuyu yani.
Eyvallah. Lale'yi savunman hoşuma gitti. Bana karşı bile olsa.
Ayıp ediyorum bacanak. Da şimdi Lale dedik, hani bu mevzu Lale'ye nasıl anlatılır?
Bir bilsem.
Daha doğrusu bu mevzu Lale'ye anlatılır mı?
Daha doğrusu Lale'den ne kadar gizlenir. Bir yandan çocuk da büyüyor.
Ya zaten evde fırtınalar kopuyor. Sular durulmadı ki bu Yıldırım Baba mevzusu daha taze.
Bir de o var.
Ee bacanak, mevzuyu benden başka kim biliyor?
Vallahi bizimkiler biliyor. İşte onlar da bu akşam Özge ile Duru'yu yemeğe davet ettiler.
Ha, bacanak, biz bu mevzuyu bir konuşalım, şöyle masaya yatıralım. Soru cevap gidelim yani. Soru bir. Bu mevzuyu Lale senden değil de başkasından duyarsa ne olur?
Beni terk eder.
Ha. O zaman Lale bu mevzuyu başkasından değil de senden duyarsa ne olur?
Beni terk eder.
Ha. O zaman biz bu mevzuyu masaya yatırmayalım bacanak. Şey yapalım. Ee, ne yapalım?
Allah'tan ümidi kesmeyeceğiz. Ne yapacağız?
Amin, amin. Vay bacılara bak be.
Oh geldi beyefendi sonunda.
Yemin ediyorum ekmek teknesini ne biçim yüzdürüyorsunuz ha.
Ee, tayfa sayısı çoğaldı. Ne sandın? Vallahi dört koldan sarılmak lazım.
Doğru diyorsun. Yavrum sen ne yapıyorsun? Doktor ne dedi sana?
Salata yapıyorum Kurtuluş.
Yavrum ama yapmaman lazım. Senin dinlenmen lazım.
Sen onu bunu bırak da bütün gün neredeydin ha?
Ben?
Ha?
Şeydeydim yavrum. Ee, Ya, bacanakla böyle küçük bir mesele vardı da onu konuşuyorduk.
Küçük bir mesele. Neymiş o küçük mesele?
Ne bileyim öyle beş altı yaşlarında falan.
Ne?
Ha? Ee, şey dedi bacanak hani yani beş altı yaşlarında derken beş altı gibi gel e, konuşalım mevzuyu dedi bacanak.
Babam mevzusu mu?
Hey, babam mevzusu yemin ediyorum dilimin ucundan aldın yavrum.
Ya tamam artık konuşacak hiçbir şey kalmadı ya. Bitti. Eski hayatımıza geri dönüyoruz. Bir değişiklik yok. Benim ailemin bir tane babası var, o da Onur.
Orası öyle canım, orası öyle yani.
Hem de nasıl ya? Dürüst, güvenilir, baba. Yani sırtını dayayabileceğin biri.
Öyle öyle öyle.
Yalanı dolanı olmayan bir adam. Ay vallahi aşkım kabardı, arayacağım.
Ara kız hadi.
Alo aşkım.
Alo aşkım.
Nasılsın bir tanem?
Aşığım. Yani onu söylemek için aradım seni.
Ben de sana aşığım bebeğim.
Onur, akşam annemlere uğrayabilir miyiz? Yeni gelişmeler var da.
Uğrarız aşkım tabii ki. Ama şimdi ben biraz yoğunum. Müsait olduğumda seni arayayım, oldu mu?
Tamam tamam, hadi görüşürüz. Aşık olduğumu söyledim ama yoğun ama.
Aman iyi yaptın canım.
Söyledim yine de.
Hadi bir bıçak getirin de.
Hey ben getireyim yavrum, ben getireyim.
Evet, hiçbir şey kesemiyorum ben burada ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.